Endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı Doktor Ahmet Suat Demir, tiroid nodüllerinin en yaygın sebebinin iyot eksikliği olduğunu açıkladı.
Endemik iyot eksikliği olan bölgelerde tiroid nodülleri yaklaşık toplumun %10 ila 15'inde görülebilmekte. Kadın popülasyonda biraz daha fazla görülebilmekte. Bunun dışında çevresel faktörler ve genetik faktörler de tiroid nodül riskini arttırmakta.
Nodüllerin %10 ila 20'sinin kötü huylu olabileceğini belirten uzman, erken teşhis ve düzenli takip için ultrason ve biyopsi yöntemlerinin önemini vurguladı.
Birçok kanser türü erkek hastalarda fazla görülürken özellikle tiroid kanseri sıklığı kadın hastalarımızda daha yüksek. Tiroid nodülü ve tiroid kanseri tüm yaş gruplarında görülebilmekle birlikte yaşla beraber tiroid nodül sıklığı artmakta.
Yaş ilerledikçe tiroid nodüllerinin görülme sıklığının arttığını ifade eden Doktor Demir, boyunda şişlik, ses değişikliği, nefes darlığı veya yutma güçlüğü olan kişilerin mutlaka kontrol yaptırması gerektiğini söyledi.
Özellikle ailesinde tiroid kanseri olanlar, boynunda şişlik, yutma güçlüğü, nefes darlığı, ses kısıklığı şikayeti gibi şikayeti olan hastalarımızın mutlaka tiroid nodülü açısından değerlendirilmesini öneriyorum.